Merhaba arkadaşlar. Hayat Doğada Güzel kanalına hoş geldiniz. Bugün yirmi dokuz Nisan Cumartesi. Şu an Denizli'deyiz. Kuzugöbeği mantarı avına geldik. Birazdan arayacağımız yere varacağız. Şimdi ormanın içinden ilerliyoruz. Arada sırada araçlar görüyorum. Onlar da mantar avına gelmiştir büyük ihtimalle. Bakalım bugün neler bulacağız.
Ters Bütün yoldu.
Evet kızlar, mantar bulacağız mı bugün? <laughs>
Evet. En çok senin ama.
Cemre ablan açılışı yapar, biz de devamını getiririz. Artık sezon sonuna yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Şu güzel ortamda mantar da bulursak daha keyifli hale geleceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle iki aile girdik mantar arayacağımız yere. Şöyle yaklaşık beş dakika olmadı. İlk mantarımızı bulduk. Çok da güzel. Bu Denizli'nin mantarları bu renkler ağırlıklı oluyor. Şöyle göstereyim. Gayet güzel bir mantar. Şimdi aile üyeleri geliyor. Rengine baksınlar, gözleri alışsın diye. Hemen kesmiyorum. Gördünüz mü?
Ben biliyorum, ben biliyorum. Gel bak.
İşte bak Asya'cığım. Gördün mü göbeği? Kuzu göbeğini. İşte bak böyle.
Aslında seninkinden bir tane daha buldum.
Hı. Kesiyorum bunu. Arkadaşlar. Keseyim mi?
Evet, evet.
Kesiyorum.
Bizimkine koy ama, tamam mı?
Böyle böyleydi.
Hayır baba.
Hı hı.
Baba bizimkine.
Bak al kızım.
Baba bizimkine.
Bak bak kızım. Hı.
Asya benim.
At sepetine kızım, at sepetine.
Asya ama baba.
Bak tamam tamam kızım. Bir dahaki sefere seni, tamam mı kızım? Bak büyük kızım kıskandı kardeşini. Bir şey olmaz. Şimdi sana da bulurum ben. Evet arkadaşlar.
Bizimki bak.
Man- mantarlar çoğalıyor. <laughs> Şöyle gördüğünüz gibi.
Bak düşmeden.
Evet. Dur bakalım, öbürüne basma Mete.
Duydun mu?
Nerede? Öbürü de şurada.
Var o da at, at senin olsun.
Evet.
Olur anneciğim.
Çok güzel. Öyle devam. Bak iki tane bulmuş Tuğba teyzen. Asya'cığım. Senin sepetine koyalım.
Bizimki kırılıyor.
Oo, hani bu kulüp de buldu bu kulüp.
Biz de bulduk.
<clears throat> Bakalım. Çok güzel ya.
Asya sana kocaman bu.
Aferin size. Ben de buldum bir tane. Ada.
Ee, ada bulmadı ben.
Bak Ada, size gelirken ben de buldum.
Ada bulmadı, ben buldum.
Bak size, Ada.
Ben buldum.
Bak Ada. Size gelirken ben de buldum burada. <laughs> Gördün mü?
Bıçağı verin.
Şöyle tut da çek oğlum, geliyor ya.
Çok iyi. Çok iyi, ben de buldum.
Aa, orada varmış. Aha.
Ha?
Kopan o
Heh. Bak bak bak. Asya kızım nasıl mantarlar buldu ya. Gördünüz mü? He, benim tatlı kızım bak. Hadi bakalım. Al bakalım onu. Al bakalım. Dur. E, iyice dipten kızım. Dipten tut. Dur ben ben kesivereyim, sen al, tamam mı? Heh, al şimdi. Al. Heh. Hadi bez çantamızı at, at bakalım kızım. Biz dört tane bulduk annesi. Heh, at şimdi kızım. Aferin sana. Hadi böyle.
Nasıl oldu? Ben de buldum anne.
Evet, kızım da buldu annesi.
Aferin anneciğim.
Gelin bak, bu buralarda var demek ki. Arayalım şöyle şuraları. Gelin tutalım bakayım kızım. <clears throat> Şöyle. Güzelce dikkatlice bakalım değil mi Asya'cığım? Heh.
Ben bile kaymam buradan.
Kayamazsın sen. Ben seni tutuyorum. Sen merak etme. Vallahi bağırdığına göre evet, iki tane buldum dedi ya.
Dikkatlice biliyorum.
Heh. Evet. Buralardan nasıl geçeceğiz Asya'cığım?
Biz biz çok çok çiçek var çünkü.
Hı? Çok burada geçemeyeceğimiz şey var ama bir şey kimse geçememiştir buradan.
İğne var.
Muhtemelen şu arka tarafta mantar vardır yani. O tarafa gidelim.
Gidelim buraya.
Dur. Hani bakalım nerede mantarların? Hava mı atacaksın sen bana? Mantarlarını göster bakalım.
on iki tane bulduk.
Hadi bakalım. Benim kızım bayağı bulmuş buralarda.
on iki tane bulduk, on iki.
Oo, çok güzel bir fotoğrafını çekeyim şöyle dur. Heh. Harika. Tamam.
Ya yüzüğüm.
Siz bulamıyor musunuz hanımlar?
Neyin düştü? Yüzüğüm.
Yüzüğün nerede iki varmış?
Ben şurada şurada.
Çocuklar buluyor ama anneler, babalar.
Ben de buldum.
<laughs> Hani bakayım seninkilere.
Bir tane de ben buldum.
Kaç tane?
Bir tanesini üç tane, iki tane mi?
Oo.
Üç tane buldum.
Kız, ötekileri de göster bakayım.
Adaya da şey,
Heh. Çok güzel. Dur fotoğrafını çekeyim. Dur bekle. Heh, dur söyle. Dur, pardon olmadı.
Ama en son da ben buldum.
Heh, tamam. Çok güzel. Devam ediyoruz.
adaya iki tane verdim.
Eğimli arazide çam ormanında aramaya devam ediyoruz. Göster bakalım. Biraz Asya'cığım dur orada kızım dur. Şöyle bakalım.
Şeyi de güzel. Sapı da çok bayağı uzun.
Ha, evet burada renkler sarıdan koyu renklere döndü. Hemen kesiyorum Asya'cığım, tamam mı? Sen al, bir dakika bekle.
Hadi çikolata niye?
Heh, al kızım. Çantamızı at. Aferin sana.
Çikolata istiyor musun?
Aferin benim kızım.
Yok istemiyorum baba.
Bunlar niye bağırıyor ya ileride? Heh. Buralarda, buralarda vardır. Buraları güzel arayalım ya.
Ha, vardır vardır.
Bak şurada kocaman çanak mantarı var. Dur bak. Asya dur kızım orada.
Çanak çok var ya. Çanak çok buldum.
Baksana. Ee, bak.
Çanak acayip var.
Zaten kuzu göbeğinin komşusu bunlar işte ya.
Bunların olduğu yerde kuzu göbeği de çanak mantarı ya.
İşte çanak mantarı bak şu bak. Aha bak ben çıkardım bir tane, hatta şeye attım işte.
He, yiyorlar onu da işte.
Aha. Çok fazla yenmesi tavsiye edilmiyor işte.
Aynen aynen.
Aha bu.
Evet.
Bak orada. Görüyor musun? Bak Metin.
Evet.
Bak bana da abi.
Buraları güzelce arayalım bir. Evet arkadaşlar. Kuzugöbeği mantarı arayışımız devam ediyor. Şurada bir aile buldum yine. Seviyorum bu aileleri ben. Bunu hemen keselim. Denizli'deyiz bugün. Arkadaşlarımızın köyüne geldik. Hı. Şöyle göstereyim. Evet. Arayışlar devam. Burada beşli aile buldum. <laughs> Evet arkadaşlar bakın. Dönüş yoluna geçmiştik. Ama bir yer buldum. Dedim şurayı da bir aramam lazım. Gördüğünüz gibi. bir, iki, üç, dört. Şöyle şurada beş. Bakın. Şöyle altı, yedi, sekiz. Şurada içeride var. Bir tane dokuz. Daha bunun etrafında arayacağım şöyle.